E, Hacı Taşan ustamızın ayın on üçünde cumartesi günü anma programı var değil mi? Şimdi e, ben tabii ki olayın dışındayım. E, şimdi Fatih kardeşim Hacı Taşan'ın torunu efendim. Ritimdeki kameramı şöyle bir alırsa bir zahmet, size zahmet. Bir ekran alalım. E, kendisi Hacı Taşan ustamızın e, torunudur. Fatih Tezcan. E, kardeşi Emrah Tezcan yine ona keza torunudur efendim. Şimdi bunlar benim çok saydığım, sevdiğim e, kardeşlerim. Ben sanatlarını da çok seviyorum, insanlıklarını da seviyorum. Fakat e, üzülerek söylüyorum tabii ki bunu. Hacı Taşan anma konseri oluyor ama ne Hacı Taşan'ın oğlu, buradan kendisine selam olsun Sondur Taşan'a, ne o ne de sevgili kardeşim Fatih veyahut da Emrah. Bence e, Hacı Taşan'ın anma gecesinde torunları veyahut da oğlu efendim haber bile verilmiyor diyor Fatih kardeşim. Bu da bizi gerçekten derinden üzdü efendim. Ee, bir artı da şöyle koyayım. Neşet Ertaş geceleri oluyor efendim. Hiç alakası olmayan, alakasız isimler, alakasız isimler çıkartılıyor.
Sanattan anlamayan.
Bu da bizleri üzüyor efendim. Tabii ki büyük jüri halktır. Halk ne isterse o olur. Ama maalesef şöyle de bir durum vardır efendim. Halkın bunda hiçbir suçu günahı yoktur. Neşet Ertaş bir gün bana dedi ki halkın dedi ne suçu günahı olsun oğlum. Bu ekrana dedi Ali çıksa Ali'yi dinler, Veli çıksa Veli'yi dinler dedi. Halk dedi. E şimdi çıkan var, çıkamayan var. E, buna da devlet büyüklerimizin birazcık hassasiyet göstermesini istiyorum. Başta sevgili e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ricada bulunuyorum. Arzı talep ediyorum efendim. O bizim reisi cumhurumuzdur. Neşet Ertaş hocamızı da ne kadar sevdiğini, bu konuda ne kadar hassas olduğunu da bizler çok iyi biliyoruz. Devlet büyüklerimizin biraz daha böyle bir hassasiyet göstermesini istiyoruz efendim. Yani bizler o insanların akrabalarıyız. Onların biz soylarını, onların izinden gelen nacizane efendim, elimizin dilimizin döndüğünce çalıp söylemeye çalışan birer bireyleriz efendim. Eğer e, biraz daha hassasiyet gösterip de böyle, işte örnek veriyorum, Hacı Taşan konseri oluyor sevgili, bunların torunları var, bunun oğlu var efendim, onlar olsun. Ama hiç alakasız isimler olduğu zaman bizler üzülüyoruz efendim. Bizlerin üzüldüğü kadar sevgili halkımız da üzülüyor. Teşekkür ediyorum. İnşallah mesajımız bir yerlere iletilmiştir efendim. Evet.